Sağlığınız için her detayı önemsiyor, inceliyor ve sizlere en doğru bilgileri vermeye devam ediyoruz.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Güzel Hayat ekranında Doktor Sinan İbiş bu hafta kadın sağlığı penceresinden kadın hastalıklarının en önemlilerine ışık tutuyor, konusunda uzman hekimlerle hastalıkların teşhis ve tedavisinde uygulanacak yol haritasını çiziyor. Kadın sağlığının merak edilen yönlerinin konuşulacağı programın bu haftaki konukları Doçent Doktor Ömer Gülpınar, Profesör Doktor Sancar Bayar, Profesör Doktor Mehmet Coşkun Salman ve Profesör Doktor Savaş Serel. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat, Cumartesi canlı yayınla sizlerle.